Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
ÇİN'DEN TÜRKİYE'YE YATIRIMA UYGUR ŞARTI. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Aydın Sezer, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Çin ziyareti sonrası karara yaptığı değerlendirmede Çin'in Türkiye'deki yatırımlarını suçluların iadesi anlaşmasının onaylanması şartına bağladığını ileri sürdü. Sezer, Çin ekonomik işbirliği için bu anlaşmanın ön şart olarak kabul edilmesini istiyor dedi. Sezer, Çin'in Türkiye'deki yatırımları için bu anlaşmanın onaylanmasını ön şart olarak öne sürdüğünü belirtti. 14-15 Mayıs 2017 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Çin ziyareti sırasında imzalanan ve 27 Aralık 2020 tarihinde Çin Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi tarafından onaylanan anlaşma, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde henüz onaylanmamıştır. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın geçtiğimiz hafta Çin'e yaptığı ziyaretin ardından Karar Gazetesi'ne demeç veren Uluslararası İlişkiler Uzmanı Aydın Sezer, konuya dair önemli açıklamalarda bulundu. Sezer, bu konuda heyecanlandıracak bir durum yok. Bu anlaşma Mevlüt Çavuşoğlu'nun Dışişleri Bakanlığı döneminde imzalandı ve Çavuşoğlu'na da benzer sorular yöneltilmişti. Siz Uygur Türklerini iade etmeyi mi düşünüyorsunuz diye sorulmuştu. Bu oldukça vahim bir konu dedi. Sezer, 2017 yılında imzalanan 2019 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından meclise gönderilen anlaşmanın hala onaylanmadığını belirtti ve sözlerine devam ederek Hakan Fidan'ı Çin davet etti. Birçok başlık var. Nükleer santral, ticari ilişkiler, Uygur Türkleri, Filistin meselesi, Ukrayna konuları. Çin tarafı Türkiye'de yapacağı yatırımlarda ya da ticaret konusunda bir mutabakata varılabilmesi için öncelikle bu anlaşmanın mecliste onaylanmasını istiyor. Bu bize diyor ki bu konuda adım atın, bir an önce yürürlüğe girsin. Biz size bu onay işlemini geciktiriyoruz. Çin ve durumu ekonomik konulardaki görüşmelerde ön şart gibi sunuyor. Önce bunu imzalayın, diğer konulara bakarız diyorlar ifadelerini kullandı.
Genç Aktivistler Ne Diyor temalı program gerçekleşti. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi'nin öncülüğünde Türkiye Gençlik Vakfı'nın desteğiyle Doğu Türkistan davasında faaliyet gösteren Uygur gençlerle bir araya gelerek düzenlenen Genç Aktivistler Ne Diyor temalı program TÜGVA Genel Merkezi'nde başarıyla tamamlandı. Doğu Türkistan davasını ilgilendiren pek çok konularda istişareler yapılan program, Kur'an-ı Kerim tilaveti, ardından Türkiye ve Doğu Türkistan İstiklal Marşları okunarak başladı. Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Yönetim Kurulu üyesi Sayın Abdüsemi Hoten'in moderatörlüğünde konuşmacı, aktivist Sayın Mehmet Tohti Ataullah, Mavi Hilal İnsani Yardım Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Abdullah Arman, Pelvan Gençlik Kulübü Reisi Sayın Semercan Seydi'nin anlatımıyla soru cevap şeklinde ilerledi. Program açılış konuşmasını Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Sekreteri Sayın Abdullah Moydunoğlu yaparken, Doğu Türkistan davasında gençlerin önemi ve bu organizasyona destek veren dostlara ve bütün gençlere teşekkür ederek sözlerini tamamladı. Ardından TÜGVA Dışişlerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Sayın Muhammed Malik Taylan, her zaman sizin bir yuvanız var, TÜGVA'nın size kapısı sonuna kadar açık sözleriyle desteğini belirtti. İstişarede Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin yıkılış sürecinde yaşanan yanlışları tartışarak Doğu Türkistan Cumhuriyetlerinin yeniden kurulması için verilen mücadelelere, ülkelerin desteğini, Doğu Türkistan davasının diasporada ikinci nesilden yeni nesile kaydığı şu muhitte bunun bilincinde olarak hangi fikir veya görüşe sahip olursak olalım, ortak derdimiz olan hür bağımsız Doğu Türkistan için hep beraber yapılabilecek değerli çalışmalar ortaya konması gerektiğine vurgu yapıldı. Program, Doğu Türkistan İnsan Hakları Derneği Genel Sekreteri Sayın Abdulahat Udu'nun ilham verici konuşmasıyla sona erdi.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.